Mustafa, benim şuradaki montumun cebine bir şey sıkışmış. Ben onu çıkartamıyorum. Bir baksan.
Hangi?
Oradaki, evet, montumun cebine bir şey sıkışmış. Bir bak bakalım.
Şu mu?
Bilmiyorum hangi cebi.
Hangi?
Bir bak bakalım. Bir bak. Neymiş o, bir bak bakalım. Bir göster bize. Bakalım. Mustafa'nın bilekliği geldi. Hadi takalım koluna bakalım. Ablası tak. Beğendin mi?
Hı hı.
Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Bakalım. Wow, harika oldu Mustafa'ya.
Evet. Adım yazıyor artık bilekliğimde.